Boolean. Boolean veri türleri en basit veri türüdür. True ve false değerini alırlar. Bool bir ve bool iki adında iki değişken oluşturup sırasıyla true ve false değerini atayın. Echo komutuyla iki değişkeni ekrana yazdırın. Dosyayı booleans nokta P H P adıyla kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. Tarayıcıda true değeri atanan değişkenin değerinin bir, false atananın ise boş olduğunu görebilirsiniz. Isset fonksiyonu kendisine belirtilen bir değişkenin var olup olmadığını kontrol eder. Eğer değişken varsa geriye true değerini, yoksa false değerini döndürür. Isset fonksiyonu değişkenin değerinin içi boş bile olsa tanımlı bir değişken olduğu için true değerini döndürür. Örnek olarak var bir ve var iki adında iki değişken oluşturun ve içlerine değerler atayın. Isset ile birlikte bu iki değişkeni kontrol edip sonucu ekrana yazdırın. Son satırda ise var olmayan var üç değişkenini isset ile kontrol edin ve sonucu ekrana yazdırın. Var bir ve var iki değişkenleri için true değeri dönecek ve var üç değişkeni içinse false değeri dönecektir. Unset fonksiyonu bir değişkeni hafızadan silmek için kullanır. Şu an var bir değişkeni hafızadan silinmiştir. Kontrol satırlarını kopyalayıp bir alt satıra yapıştırın. Şimdi var bir ve var üç değişkenleri için false değeri, var iki değişkeni için de true değerinin döndüğünü görebilirsiniz. Empty fonksiyonu isset fonksiyonunun tam tersini yapar. Bir değişkene değer atanmamışsa veya değeri sıfır ya da boşsa true değerini döndürür. Var dört değişkenine boş değer atayın ve empty ile kontrolünü yapın. Dosyayı tarayıcıda görüntülediğinizde var dört değişkeni boş olduğu için true değerini, yani bir değerini göreceksiniz.